Arkadaşlar bugünkü videomuzda gördüğünüz gibi cam siliyorum. Bugünkü videoda size camın nasıl silindiğini anlatacağım arkadaşlar. Bu atıyorum şimdi cam. Bunu siliyorsunuz arkadaşlar böyle. Hiçbir yerde bir şey kalmayacak. Bugün temizlik günüm benim arkadaşlar. Onun için bugün temizlik yapıyorum. Videoyu birazdan WhatsApp'tan size paylaşacağım arkadaşlar. Cam siliyorum. Gördüğünüz gibi. Bugün annem hasta olduğu için camları ben siliyorum. Ya gerçi her gün ben siliyorum. Annem bir bok yapmıyor da. Yani silmiyor da camları. Yine de ne yapayım? Yani evlenecek bayanlar görün yani ha. Mustafa her şeyi yapıyor. Apaçi değilim sadece. Cam silerim, bulaşık yıkarım, paspas atarım. Her yeri silerim abi. Apaçi Mustafa her eve lazım. Biliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle camlarımızı güzelce parlatıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hemen şöyle açtığınız zaman da hemen şöyle camları bir güzel siliyorsunuz.